Şöyle bir şey var. Onunla yıllar önce bir yerde çalışma fırsatım olmuştu. Türkiye'deki Filistin meselesinin kamuoyunda çok fazla bir karşılığı yok. Yani baktığınız zaman insanlar hükümet Filistin'e karşı şöyle yapmış ya da böyle yapmış diye oy değiştirmiyorlar. Bunun karşılığı aslında AK Parti'nin de tabanını oluşturan bir milli görüş geleneğinde var. Tarihsel olarak şöyle bir şey, 1970'lerde Filistin meselesi biraz daha solun meselesiyken, biraz daha işte Baasçı, biraz daha anti-emperyalist mücadelenin bir parçası gibi gözükürken 1980'lerle beraber iyice Müslümanların meselesi haline geldi. Bir din meselesi haline getirildi. AK Parti buna sahiplendi. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. 2009'da da 2010'da da 2013'te de AK Parti'nin çıkışları ona ne oy kaybettirdi ne oy kazandırdı. Yani Filistin meselesi bir Türkiye'yi genelini çok etkileyen bir şey değil. Ama AK Parti içerisinde bir kesim var. Milli görüş geleneğinden gelen ve onlar için önemli Filistin meselesi. Bence Yeniden Refah buraya oynadı. Yeniden Refah sadece buraya oynamadı. Yeniden Refah İstanbul Sözleşmesi'nde de oynadı. Ondan da bahsetti. Yeniden Refah yozlaşmadan da bahsetti. Yani AK Parti'nin geleneksel muhafazakar seçmenine hitap etmek için yeni bir araç daha geçirdi. İsrail meselesindeki bu ikircikliği yüzünden. Çok kolay bir şey değil. Yani bir hayat, yani bunun içinde ticaret var. Burada iyi, bizim de çok iyi bilmediğimiz gibi bir ticaret ağları var. Bu ticaretten kazanan insanlar var. Ve bunların partizan olma olasılığı çok yüksek. Yani AK Parti'nin içerisinde olma olasılığı çok yüksek. Bir de kamuoyunda genelinde çok umursanmadığı ya da insanın oyunu etkilemediğini düşünüyorsanız net bir tavır almayayım diyebilirsiniz. Buradaki handikap bir partinin net bir tavır almış olması. Yani Yeniden Refah zaten milli görüş geleneğine sahip çıkmaya çalışıyor. Milli görüş geleneğinde de Filistin bir meseledir. Baktığınız zaman 80'lerden itibaren bir meseledir milli görüş için Filistin. Ama dönün CHP seçmeni için Filistin ne kadar bir mesele? Tartışılır. Yani kendi bloğundan oy kaybına yol açtı. İster istemez. Açık olmaması, şeffaf olmaması ama her halükarda oy kaybedecektir. Yani diğer sebeplerden de oy kaybedecekler. Yozlaşmadan da işte kendi sınıfını oluşturmuş olmasından da milli görüş felsefesinden uzaklaşmış olmasından da bunlardan dolayı zaten oy kaybedecekti. Bir de nasıl derler, tabuta bir çivi de buradan çakıldı.